Muzırlığın, hayal gücünün ve değişimin beden bulmuş hali olan Zoe, Targon'un kozmik habercisi. Zoe, dünyalara yeniden şekil verecek kadar büyük ve önemli haberleri iletmekten sorumlu. Sadece varlığı bile gerçeklikleri yöneten büyülü matematiği çarpıtıyor. Hatta bazen hiç istemese ya da niyeti kötü olmasa bile felaketlere neden oluyor. Bu, Zoe'nin görevlerine neden bu kadar geniş ve kayıtsız bir tavırla yaklaştığını, neden kendisine oyun oynayacak, fanileri kandıracak veya başka eğlencelerle oyalanacak bol bol vakit ayırdığını kısmen de olsa açıklıyor. Zoe ile karşılaşmak neşeli ve hayat dolu bir deneyim olabilir. Ama aynı zamanda arkasında hep görünenden fazlası yatar ve sık sık son derece tehlikeli şeyler yaşanır. Targonlu suretine yarışacak biçimde Zoe güçlerini geleneksel yöntemlerle elde etmedi. Büyük zorluklara göğüs gererek görkemli bir zafer kazanmadı. Soylu bir ideal uğruna kendini feda etmedi. Targon Dağı'na tırmanmanın insana varoluşunu sorgulatan imtihanından geçmedi. Zoe sıradan ve görünüşe göre rastgele seçilmiş bir kız çocuğuydu. Lunari öğretmenleri onun hayal gücü geniş fakat dik başlı, tembel, dikkati çok kolay dağılan ve muzır bir çocuk olduğunu söylerdi. Zoe bir gün hoplaya zıplaya kutsal büyüler dersinden kaçıp yapacak daha az sıkıcı bir şeyler ararken Targon'un alacakaranlık sureti onu fark etti. Küçük kızın kendisini kovalayan Lunari rahiplerinin öfkeli bağırışlarıyla dalga geçip eğlenmesini gözledi. Sonra öfkeli öğretmenler bir saatlik bir kovalamacanın ardından Zoe'yi köşeye kıstırdı. Küçük kızı tam yakalamak üzerelerken suret kızın karşısına 6 tane nesne çıkardı. Bir kese altın para, bir kılıç, içindeki alıştırmaların hepsi çözülmüş bir ders kitabı, bir dua yaygısı, ipek bir urgan ve bir de oyuncak top. Bu nesnelerden 5'i Zoe'nin yaşadığı sorunu çözmesine ya da oradan kaçmasına yardımcı olabilirdi. Zoe 6. nesneyi seçti. Kaçıp kurtulmayı aklından bile geçirmeden topu kapıp bir tekmede bitişik evin duvarına yolladı ve top mizahtan anlamayan rahiplerin arasında sekerken şen şarkılar söyledi. Zoe'nin bu gamsız taşkınlığı karşısında neşeyle dolan suret, Targon Dağı'nın zirvesine giden pırıl pırıl bir boyut kapısı açarak kıza evreni gezme şansı sundu.
Zoe, boyut kapısına sırt üstü atlayıp suretle anında bütünleşerek kaybolurken şaşkınlıktan serseme dönmüş öğretmenlerine dil çıkartmayı da ihmal etmedi. Bu alışılmadık aşkınlık alametinin ardından Zoe, Targon'un hükümranlığının sınırlarındaki boyutları gezip insan aklının alamayacağı gerçekliklerde oyunlar oynadı. Binlerce yıl sonra evine döndüğünde bir yaş bile büyümemişti. Zoe'ye göre Runeterra pek değişmemiş olsa bile geldiğinden beri içi insanlar ve diğer suretler hakkında büyük bir merakla doldu. En merak uyandırıcı yeni ilişkisi ise Aurelion Sol ile olan ahbaplığı. Kozmik ejderin kibri, yalancılığı ve hayattan bezmişliği Zoe'yi sinir ediyor. Buna karşılık o da devasa yaratıkla acımasızca dalga geçiyor. Ama gerektiğinde uzay köpüşünü ve onun yarattığı yıldızları Pantheon'un gazabına karşı koruyordu. Bunu aklına estiği için mi, sahiplenme güdüsüyle mi, yoksa evrenin işleyişini aksatma görevini yerine getirmek için mi yaptığından kimse emin olamıyor. Çünkü Zoe söz konusu olduğunda kendi keyfine bakmaktan başka neyi neden yaptığından emin olmak son derece güç.